Merhaba sevgili üçüncü sınıf öğrencileri. Bu videomda sizlere zaman ölçüleri ile ilgili, yani saatlerle ilgili problemler çözeceğim, anlatacağım. Problemlere geçmeden önce problemleri çözerken bizim çok işimize yarayacak olan birkaç tane dönüşümleri sizlere göstereceğim. Ayrıca saatlerle toplama ve çıkarma işlemleri nasıl yapılıyor onu da kısaca göstereceğim. Daha sonra problemlere geçeceğim. Hemen başlıyorum. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca büyükleriniz Instagram'daki Bulbulogretmen sayfamdan beni takip edebilirler. İlk önce şu dönüşümlere bir bakalım. bir saat kaç dakikadır? Bunu zaten öğrenmişsinizdir. bir saat altmış dakika. Peki iki saat kaç dakika oluyor? O zaman da şöyle buluruz. bir saat altmış dakika olduğu için iki defa, yani iki ile çarparız onu. iki tane altmış ne yapar? yüz yirmi. Demek ki iki saat yüz yirmi dakikaymış. altmış dakika, bakın yukarıda söylemiştik değil mi? bir saat oluyordu. Peki yetmiş beş dakikayı nasıl ben ayıracağım saat ve dakika olarak? Şöyle yapabilirsiniz. yetmiş beşten bir saat altmış dakika olduğu için bir saati çıkarırsınız. bir saati ayırırsınız yani. Hatta şöyle göstereyim. yetmiş beş dakika. Şunu içinden bir altmış dakikayı ayırırsınız. Diğer tarafta kaç dakika kalacak bakalım. Bakın on beş. Demek ki altmış dakika yani bir saat ve on beş dakika oluyor. yetmiş beş dakika demek bir saat altmış şey özür dilerim on beş yazacaktım. bir saat on beş dakika demekmiş. Yani yetmiş beşten altmışı çıkarıp görebilirsiniz. Peki biraz daha gelişmişine bakalım. beş saat ve on beş dakika. Acaba hepsi kaç dakika eder? Bunları döndürmeme, çevirmeme gerek yok. Zaten on beş dakika. Onlar dursun. Şu beş saati dakikalara döndürelim. Yani bir saat altmış, beş ile çarpalım. beş kere sıfır sıfır, beş kere altı otuz. Yani üç yüz dakika oldu. on beş de burada var. üç yüz ile on beş dakikayı bir araya getirdiğimizde ne oluyormuş? beş saat on beş dakika üç yüz on beş dakika oluyormuş. Şimdi saatlerle toplama ve çıkarma yapmamız gerekirse ne yapacağız? Onu size göstereyim. Şuna dikkat edeceğiz. Saatler alt alta yazılacak, dakikalar alt alta yazılacak. İşlemimiz toplamaysa buna göre toplayacağız, çıkarmaysa buna göre çıkaracağız. Şimdi dakikaları ben önceden yazdım, saatleri ve dakikaları. Bakın dakikaları alt alta yazdım, saatleri alt alta. Şöyle ayırayım da size daha kolay göstereyim. Toplama işlemi yapacağız. Toplarken ilk önce dakikalardan başlayacağız. Bakıyorum on dakika var, yirmi beş dakika var. Toplayalım. Bakın normal toplama yapalım. beş, yani ikisi beraber otuz beş dakika oldu.
Saatleri toplayalım. beş, iki daha yedi, yani on yedi. Ne oldu? on yedi saat otuz beş dakika. Peki çıkarma yine aynı şekilde dakikaları çıkaralım ilk önce. kırktan otuz çıkıyor değil mi? O zaman normal çıkarma yapabiliriz. on dakika kaldı. Burada ne kaldı? dokuz. dokuz on oldu saat. Peki şöyle bir durum ortaya çıkarsa, bakın toplama yapacağım şimdi dakikaları. otuzda kırkı toplayacağız değil mi? Ne oluyor? yetmiş dakika. Şimdi burada dursun bu. Birazdan bir işlem daha yapacağım buraya. Saatleri de toplayayım. iki, üç daha beş oldu değil mi? Yani beş saat yetmiş dakika. Ama şöyle düşünün. Saat beş yetmiş diye bir okuma yok. Saatler biliyorsunuz altmış dakika olduğunda diğer saate geçiyoruz değil mi? altıya geçiyor o zaman. Burada fazla dakika oldu. altmıştan fazla. altmıştan fazla dakika olduğunda şöyle yapacağız. Bunu ayıracağız altmış dakikasını. Ne kalıyor geriye? on dakika değil mi? Bu altmış dakikayı bir saate döndüreceğiz. altmış dakika demek bir saat demek, bu tarafa vereceğiz. Yani burası olacak altı. Burada ne kalacak? on. O zaman buradaki saat ve dakikaları topladığımızda işte saat kaç oluyor diye bir problem karşımıza birazdan çıkacak zaten. Saatin altı, altı on olduğunu, altıyı on geçe olduğunu buradan anlayacağız. Çıkarmada nasıl bir şey olacak? Şöyle bakın. Şimdi ilk önce dakikaları çıkaracağım. Fakat bir sorun var. on beşten kırkı çıkaramam. O zaman ne yapmalıyım? Komşudan bir tane saat almalıyım. Yani buradan bir saati alıp buraya dakika olarak vermeliyim. bir saat altmış dakikaydı değil mi? on beş de burada var. Buraya veriyorum çünkü. altmış, on beş daha ne yapar? yetmiş beş olur. yetmiş beş dakika oldu. Şunu çiziyorum. Burada ne kaldı? on altı saat kaldı değil mi? on yedi vardı. Birisini verdi. Şimdi artık çıkarabilirim. beşten sıfır çıktı beş. yediden dört çıktı üç. otuz beş dakika kaldı. altıdan iki çıktı dört. bir aşağıya on dört otuz beş oldu. İşte çıkarma yaparken de buna dikkat edeceğiz. Şimdi problemleri çözerken de zaten konuyu tekrar edeceğiz. yetmiş beş dakikalık bir film saat on dörtte başladığına göre film bittiğinde saat kaçtır? Şimdi saat on dörtte başlamış değil mi? Bunu bir yazalım. Ne kadar sürmüş? yetmiş beş dakika. Bakın az önceki dönüşümler işimize yarayacak. yetmiş beş dakikayı ben ne yapacağım? Saat ve dakika olarak yazacağım. yetmiş beşten kenarda çıkaralım. altmış dakika, yani bir saati çıkaralım. Geriye ne kalıyor? on beş. O zaman bu bir saati, yani bir saat olarak yazıyorum. bir saat, bir saat on beş dakika. Şimdi yetmiş beş dakika demek bir saat on beş dakika. Şimdi bu bir saati buraya ilave edeceğim. Yani bir saat on beş dakikayı. on dördün altına saati yazıyorum. Dakikaları da buraya yazıyorum. Ve ne yapacağım? Ee, film tabi saat ilerlediği için toplama yapacağım değil mi? Bu saatte başladı. yetmiş beş dakika sürdü. Toplayacağım.
Dakikaları toplayacağız önce. sıfır var, burada da on beş var. Yani topladığımız zaman on beş oluyor. Saatleri toplayalım. dört, bir daha beş, bir aşağıya bakın. Film bittiğinde ne olmuş? on beş on beşmiş. Yani saat on beşi on beş dakika geçiyormuş. Cevabımız bu kadar. İkinci sorumuz. Saat on iki kırkta çalışmaya başlayan bir işçi on beş onda işi bitirmiştir. Buna göre işçi kaç saat kaç dakika çalışmıştır? Ne zaman bitirdi? on beş onda. Yazalım on beş on. Ne zaman çalışmaya başladı? on iki kırkta. Bitirdiği saatten başladığı saati çıkartırsam geriye ne kadar çalıştığını bulacağım. Ne kadar süre olduğunu göreceğim. Ne yapıyorduk? Dakikalardan çıkarıyorduk. Ama burada sorunumuz var yine. Bakın ondan kırk çıkmaz. Hemen buradan bir saat alıp buraya veriyoruz. bir saat altmış dakika. on dakikada burada var. Oldu yetmiş. Bunu çizdik. Burada ne kaldı? on dört. Şimdi çıkarabiliriz. sıfır. yediden dört çıktı üç. otuz oldu. dörtten iki çıktı iki ve sıfır kaldı. Bakın ne oldu? iki saat otuz dakika çalışmış. O zaman cevap iki saat otuz dakika çalıştı diyeceğiz ve cevabı bu şekilde bulacağız. Üçüncü sorumuz. Bir otobüs durağından her on beş dakikada bir otobüs hareket ediyor. Birinci otobüs saat sekiz onda hareket ettiğine göre dördüncü otobüsün hareket ettiği saat kaçtır diyor. Şimdi şöyle yapalım. Birinci otobüs, ikinci otobüs, üçüncü ve dördüncü otobüsü soruyor değil mi? Birinci otobüs sekiz onda hareket etti. Diğer otobüs bundan on beş dakika sonra, yani diğer otobüs on beş dakika daha sonra hareket edecek. Diğeri on beş dakika daha sonra hareket edecek ve diğeri on beş dakika daha sonra hareket edecek. Bakın on beş dakika geçti, sonra bir on beş daha, sonra bir on beş daha. Dördüncü otobüs baştaki otobüsten tam kırk beş dakika, yani üç tane on beşi toplayacağız. Ben doğrudan söyledim ama üç tane on beş toplarız veya on beş ile üçü çarparız, fark etmez. İşte ne oldu? kırk beş dakika sonra hareket edecek. O zaman sekiz onda ilk otobüs hareket etmişti. kırk beş dakika sonra diğer otobüs hareket edecek. Nereye yazıyorum? Dakikaların altına. Saat ilerlemiş olacak. Toplayacağım. beş ve beş. Burada da sekiz var. Demek ki dördüncü otobüsün hareket ettiği saat sekiz elli beş. Dördüncü sorumuz, Ayşe salı günü akşam saat yirmi ikide uyumuş ve çarşamba sabah altı otuzda uyanmıştır. Ayşe kaç saat kaç dakika uyumuştur? Şimdi bakın, salı günü yatıyor, yirmi ikide uyuyor. Salı günü yalnız saat yirmi dörtte bitiyor değil mi? Sonra çarşamba başlıyor. Biz ilk önce burada yattığı akşamı, yani salı gününü önce bir hesaplayalım. Şöyle yapalım. Biliyorsunuz yirmi dört olduğunda salı günü bitecek. Ne zaman uyudu? yirmi iki. yirmi ikide uyudu değil mi? Bakalım salı günü ne kadar uyudu? Bakıyoruz.
Top, e, şey çıkarıyoruz. <laughs> Yanlış söyledim. dörtten iki çıktı. iki, sıfır. Bakın salı günü iki saat uyumuş. Bir de çarşamba günü altı otuzda kalktığına göre altı saat otuz dakikada çarşamba günü uyumuş oluyor. altı saat otuz dakika çarşamba, salı günü de iki saat uyudu. Bunları şimdi toplayalım. sıfır, üç. Demek ki Ayşe sekiz saat otuz dakika uyumuş. Şöyle yazabiliriz. sekiz saat otuz dakika. Kısaca yazdık. Cevabımız bu kadar. Beşinci soru şöyle. Az önceki sorunun birazcık değişik hali. Ömer saat yirmi üçte uyudu. sekiz saat uyudu. Ömer uyandığında saat kaçı gösteriyor? Ne zaman yatmış? yirmi üçte. Bunu, bu soruyu farklı yollardan yapabilirsiniz. Fakat ben e, en kolay yolunu göstereceğim size. yirmi üçte uyudu. sekiz saat uyuduğuna göre sekiz saati toplayalım. Saat ilerledi. Şuraya da sıfır koyalım. Kolaylık olsun. Toplayalım bakalım. Dakikalar yok. Saatleri topluyoruz. üç, sekiz daha on bir ve üç. Ne oldu? Saat otuz bir oldu. Saat otuz bir diye bir şey olmaz değil mi? Bir gün yirmi dört saat sürüyor. Demek ki Ömer uyuduğunda o gün bitmiş, başka bir gün başlamış ve yeni bir günde uyandığı saati söyleyeceğiz. O zaman şöyle yapmalıyız. Şimdi otuz birden otuz bir sıfır sıfırdan bir gün yirmi dört saat olduğu için o uyuduğu gün bittiği için o uyuduğu günü çıkaracağız. Yeni gündeki saatin kaç olduğunu anlayacağız. sıfır sıfır. Birden çıkmaz. on birden bir dört çıktı. yedi. Bakın Ömer uyandığında saat yediyi gösteriyormuş. İşte bu kadar. Altıncı ve son sorum. Otobüs saat on üç yirmi beşte yola çıktı. üç saat elli dakika yolculuk sürdü. Yolculuk bittiğinde saat kaçı gösteriyor? on üç yirmi beşte yola çıkmış. Bu kadar sürmüş. üç saat elli dakika. Toplayacağız çünkü saat ilerledi. Dakikaları toplayalım. beş, iki, beş daha yedi. yetmiş beş oldu. üç, üç daha altı, on altı yetmiş beş. Yolculuk bittiğinde saat on altı yetmiş beş olmaz. Niye? Çünkü on altı yetmiş beş diye bir saat yok. Ee, burada fazlalık var değil mi? Dakikalar altmışı geçmiş. O zaman ne yapıyorduk? Buradaki yetmiş beşten altmış dakikayı alıp buraya bir saat olarak yazıyorduk. Burası oldu on yedi. yetmiş beşten altmış çıktığında geriye ne kalıyordu? on beş kalıyordu değil mi? O zaman on beş oluyor. Buradaki altmışı şöyle göstereyim, verdik. Buradaki on beşi de buraya getirdik. Yani yetmiş beşi ayırmış olduk ve e, o şey yolculuk bittiğinde otobüs yerine vardığında saat on yedi on beşi gösteriyormuş. Umarım sizlere yararlı bir ders olmuştur. Her zaman olduğu gibi iyi çalışmalar, derslerinizde başarılar diliyorum. Başka derslerde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.